<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Taejin'i izliyoruz. İlk defa Friendship izleyeceğim direkt kanalımda. Bakalım nasıl olacak. Ben yıllardır takip ediyorum BTS'i özellikle Boy in Love zamanından beri direkt kalıcı olarak takip ediyorum. Direkt sabit olarak, fix bir şekilde. Yani ilk defa Friendship izleyeceğim. Normalde ben izlemiyordum. Hani böyle benim en çok izlediğim türler nasıl oluyordu? Performans anları, yani BTS ödül alırken nasıldı? Özellikle biliyorsun V olduğu için böyle V'nin böyle şey anlarını falan izliyordum. Hani nasıl desem komik anlarını ya da ne bileyim kameraya karşı çıkarken, kameranın karşısına çıkarken nasıl halini falan izliyordum. Friendship'sine pek bakmamıştım. Şimdi bakacağız sizinle beraber. İzleyelim görelim abi nasılmış. <laughs> İlk defa izleyeceğim. Nasıl olacak hep beraber görelim. Video geçmeden önce de kanala abone olmayı, video beğenecek konusunda beğenmeyi unutmayın. Kum geçelim. Göster neyim var. Allah geri çıktık.
진! 진? 진?
Cin? Cin?
진? 자, V!
<laughs> Ne alaka?
아, 오케이, 진! 진!
<laughs>
진! 진으로 가세요. 진!
V'nin çok neşeli anları herhalde bunlar.
진!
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 진 나와라, 진! 여기 있습니다, 진!
<laughs> Ne?
진! 여기 있습니다, 진!
진 나와라!
아니, 이게 무슨 일이야?
<laughs> Ne oluyor lan? İki tarafta da gözüktü, kafa gitti çocuğumuz.
없었어. 자, 진, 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 좋아요. 아, 이런 뭐 실수. 생방의 묘미 아니겠습니까?
<laughs> Araya cevap da kaynadı. Ne oluyor lan? <laughs> Swag. <laughs> Çok tatlılar ya. Baksana. Hani orada bir canları sıkılıyor biraz belli. Çünkü bizim mesela buradan gördüğümüz gibi dışarıdan mesela onlar kendisi açısından çok fazla eğlenceli görmüyorlar bazen. Çünkü sürekli aynı şey yapıyorlar ve yorgunluk veya bıkkınlık olabilir ki zaten yüzlerine bakınca yorgunluk olduğunu görebiliyorsun. Aralarında böyle sohbet edip birbirine eğlendirmeye ve güldürmeye çalışıyorlar. Bu çok güzel bir şey bence. Baksana. Swag. Allah ne oluyor lan?
Kanka Kore camiyi de o kadar iyi değil ya. Ne dediğinizi anlasaydım bari. Vuracak herhalde, onu anlıyoruz. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Bu hangi bölüm merak ettim. Eski. <laughs> Tersini çevirip bile vuruyor. Hyung'una nasıl yaparsın lan bunu? Oha lan, bir dakika şeye fark ettim. Nasıl yollamış lan? C yok mu öndeki? Hamganika. <laughs> Şuna bak, ne yapıyor lan orada? <laughs> Çok tatlılar ya. DNA. <laughs> Peki. <laughs> Niye acaba tuttu? Çok yorulduğu için falan mı acaba? Yoksa farklı bir sebepten dolayı falan mı? Ya da V'nin kendisi yorulduğunu falan mı gördü? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Pabo ya. Oha. <laughs> Bunlara alışın arkadaşlar. K-pop veya direkt Kore camiasını takip ediyorsanız böyle ağız dolu böyle yemeklere falan alışmanız lazım. Çünkü o ağızlar sürekli böyle dolar ve şapırdatma sesleri falan da sürekli olur. Çünkü normal uzak doğuda falan mesela biz kendi yöremizde şapırdatma sesi falan duyduğumuzda böyle irite falan oluruz. Saygısızlık görürüz ama direkt uzak doğuda ve K-pop'ta falan bu şekilde durumlarda ağzını şapırdattığında karşı tarafın direkt yediği yemeğe direkt hani saygı duyduğunu ve sevdiğini, hoşlandığını falan belli ettiğiniz için şapırdatıyorlar falan, öyle bir durum var yani. Niye böyle geri açılım yaptım bilmiyorum. <laughs> Ne bu?
비가 할 일이 없나 봐요.
Soslu ramen gibi bir şey. Ramen yemeği özledim yemin ediyorum.
<laughs>
Gerçi noodle da olabilir, bilmiyorum ki. Noodle'a benziyor gerçi.
아, 그래, 먹어라.
Çok güzel yani, bunlar bir de yemeklerini çok paylaşırlar. Hiç böyle çekinmezler yani genel olarak.
아니, 니네 짜장 다 뺏어가네.
Koreliler falan böyle. Sürekli yani çok basit bir şeymiş gibi gözükür.
니네 짜장면 다 뺏어가네. 여러분, 제가 긴장해서 단무지를 뜯지 않았습니다.
<laughs> Kıyamam.
아, 내 짜장면 주라고.
<laughs> Aldı bitirdi götürüyor yemin ediyorum.
아, 우리 비군이 또 방송 촬영에 욕심이 있어가지고 이렇게 제 개인 방송에 원하지도 않는 게스트로 나오게
<laughs> Çok güzel ya. Adam baksana yemek falan yiyor. O kadar çok samimiler ki. Hani geliyor ondan mesela bir şeyler yiyor falan böyle.
됐네요.
Çok güzel bir ortam yani.
아, 해.
Yeter lan, bitirdin.
뭐 귀여운 동생이니까 제가 아주 너그럽게 봐주도록 하겠습니다.
<laughs> Yayın açık olmadığı zaman düşünsenize.
아, 그러네. 너무하네.
Gel buraya. Pabo ya. <laughs> Ne oldu? Oha, iyi vuruyor ha.
Ne Kuyong'una sarılmaya gidiyor he?
야, 빨리 도와주고 보내버려.
Küçük tavşan seni.
빨리 도와주고 보내버려.
Ne oldu lan? Sırtını mı satmaya çalışıyor? <laughs>
고맙다.
Bu şarkı çok güzel ya. <laughs> Çok tatlılar ya. İnsanlar nasıl eğleniyorlar ya. Konserdeyken bile bu kadar yakınlık falan kuruyorlar ya. Çünkü yıllarını vermişler abi. Kaç? 10 sene falan ya, az değil. Ya 8 sene mesela Bangtan'ın bir süreci var.
들어왔는데
Ama onun öncesinde stajlara falan bayağı bir uzun süre yani, az değil.
일단 강제로 우리 비군을
Direkt 8 sene önce direkt çıkmıyorlar ki. 8 senedir sadece şu an piyasanın içerisindeler yani direkt. Ama onun önce stajı var falan, bir sürü şey var.
로그 찍는데 같이 이렇게 투입하도록 하겠다.
Bu arada meşhurdur ya V-Live için.
비 일단 앉아.
Bilenleriniz biliyordur zaten.
지금이 뭐하고 있잖아.
로그?
로그. 그렇지. 일단 로그를 찍겠는데 오랜만인 것
아하.
Eski anılara baksana. V'nin burada suratı falan çok küçük ya bu arada, baksana.
같아. 최근에 굉장히 활동할 시간이 남아서 연습실에서 살고 있는데
Ponçik ponçik surata bak. <laughs> Küçücük ya.
정말 그래도 시간이 굉장히 많이 남으니까 연습을 많이 하고 있다.
Pratik yaptığından ve çok zorlandıklarını falan bahsediyorlar.
헬스도? 헬스도.
V de ben çok çalışıyorum falan diyor.
일단
Ağırlık çalıştığından falan da bahsediyor V.
활동 중에 <laughs> 일단 가만히 좀 있어.
<laughs> V.
일단 오케이. 활동 중에 굉장히 시간 없이 살다가 갑자기 이렇게 녹음 대기와 같이 연습만 하면서 시간이 붕 떠버리니까 뭘 해야 될지 잘 모르겠는데
<laughs> Sürekli olarak ne yaptıklarından bahsediyorlar yani çalışırken falan böyle yoğunluktan falan bahsediyor. V de çok tatlı dinliyor, şuna bak. Küçük ya.
일단은 밥도 많이 먹고
Ponçik. V'nin çok hızlı olduğu zamanlar. <laughs> Yerinde duramadığı zamanlar.
너는 뭐 하는데?
다음 타자가 들어올 뻔했는데 <laughs> 일단 너 뭐 했는데?
<laughs>
저요? 연습 빼고?
연습
연습 빼고는 뭐 헬스도 하고 뭐 자기 전에 응답하라 1994를 좀 봤어요.
응답하라 1994.
Ha, dizi bu değil mi? Öyle biliyorum ben.
사투리 한번 해봐.
삼천포역.
사투리야. 하지 마라, 하지 마라, 하지 마라.
봤어요? 봤어요? 하지 마라! 불 끄지 마라! 내가 무서워한다! 불 끄지 말라고!
<laughs>
하지 마라! 하지 마라!
What?
이렇게 조금 여유가 생겨지니까 연습도 하고 그리고
Bu zamanlar çok zordu ya. Çok böyle küçük ve kısıtlı alanlarda falan çalışıyorlar ve Big Hit eskiden de büyük grup değildi yani.
근데 이와는 정말 취미가 정말로 맞아서 나와서 친구고 하는데 그냥
Onun durumu falan çok var. Bununla ilgili böyle geniş çaplı video çekeyim mi arkadaşlar? İstiyor musunuz? Nereden nereye falan geldiklerine dair.
정말 굉장히 바쁘다가 갑자기 시간이 붕 떠버리니까 정말 뭘 해야 될지 모르겠고
잠도 많이 자지.
Sürekli olarak nasıl vakit geçiriyorlar, pratik yapıyor. Hani Jin böyle aynı şeyleri böyle tekrarlayarak ve şey yaparak, farklılaştırarak aynı şeyleri söylüyormuş gibi aslında.
6시간.
Hani o kadar çok böyle çalışmış ki artık kafalarında böyle şey var. Hani sürekli çalışıyoruz durumu var ki bu durum yani yansıtılıyor ve zor bir şey abi zaten. Kolay değil yani.
8시간.
İnsan sürekli olarak zorlandığı ve bıktığı şeylerden veya ne bileyim uğraştığı şeyleri sürekli dillendirir zaten.
헬스 막 거의 막 헬스 막
아니 본인 아니
아니,
<laughs>
토너 못해요. 본인 지명해 주시면 진 씨 일로 오시죠.
그렇게.
자, 무릎 꿇으시죠. 여러분 뭐 가볍게 몸풀기로 사전 게임 하는
Ne yapıyor lan? <laughs>
사전 게임입니다, 여러분들.
겁니다.
지금 할 게임 산더미 같아요, 지금.
아, 제 생각에는 제가 나갈 필요도 없을 것 같아요.
네.
아, 역시 이름값.
우리 진 형이 정말 잘 역시 김석진 팀의 김석진 답습니다.
Ne yapıyor lan?
이름값 하네요.
네.
오케이, 다 잡았어요?
아, 누가 이렇게 세게 묶었어.
준비.
Aha. Güreş gibi bir şey mi?
준비. 준비. 시작!
<laughs> Ne oluyor ya? Müzik ne alakalı oğlum?
지는데 소질 있네 이 형. 지는데 소질 있네 이 형.
<laughs>
쿠키? 안 하겠습니다.
야, 쿠키라고?
아니.
아니, 아, 만지면 터치하는데.
뭐? 그럼 진영이 가져가는 걸로?
야, 진이야! 형 약간
진이 형이 반발. 진영이 아까 손을 들었으니까 진영이 감사합니다.
그래.
Ne oluyor lan?
It's family, family, my family.
Money?
<laughs> Ne oluyor lan?
Money? 자, 그럼 각자의 애교 장기자랑 한번 보겠습니다.
얘는 나왔어요. 방송 나와요. 진짜. 지금 이런 거 안 하는데.
아, 내 진짜 맞다! 파이어!
Peki. Bu saçlar çok güzeldi bu arada ya. Bir şeyin DNA'deki hali falan V'nin. Ve siyah saçlı Black Swan'daki hali çok iyiydi mesela.
아, 재밌겠다.
<laughs> Abi kardeş çok samimiler ya. Hissedebiliyorsun buradan ya.
32m로 뛰고 있어.
<laughs>
이진호. 아, 찌찌로 만들어. 이게 고기 양념에 기본이 있어요. 간설파마 참깨물하고 간장 설탕.
오, 멋있다.
간설 파마 참깨 후.
참깨 후. 네.
<laughs> Uyurken çekilir ya. Her idolün böyle bir şey vardır ya. Uyurken falan çekilmesi yani. İlla vardır yani. <laughs> Sen nasıl ya? Şunlar da mı en baştan yine? <laughs> Suratıma geldi kanka.
네, 방탄소년단의 Wings Preview Show에 함께하고 계신 여러분들 정말 환영합니다. 자, 그럼 2부를 한번 시작을 해볼 건데요. 자, 우선 여기 자고 있는 이 친구들 한번 깨워보도록 하겠습니다. 여러분, 일어나세요!
<laughs> Asker koğuşu var sanki.
리더.
<laughs> Ne oluyor lan?
I think he didn't sleep last night. I think he's real tired, so yeah. Yeah, he talked some, I don't know, gibberish or something. Yeah.
<laughs> Buraya böyle.
외우는 진짜 못하는.
자, 너의 마음 속에서 내 사랑이
눈을
눈을 뜬 거야.
뜬 거야! 눈을 뜬 거야! 눈을 떴다고!
<laughs> Ne alakalı? Cevap nasıl yükseldi?
그룹에서 가장 로맨틱한 사람. 나 I'm Jin. Jin? Jin. Jin is a romantic boy.
Sihirli öpücü abi Jin'in. Şaşmaz. Evet arkadaşlar, TAEJIN'in sonuna gelelim. Başka şık video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.